Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir borcam dolusu fırınsız hazırlayabileceğiniz ve farklı lezzetiyle herkesin favori tatlısı olacak harika bir tatlı tarifim var. Lezzeti gerçekten yaptığımız tatlılardan farklı oluyor. Denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğinizi düşünüyorum. Ben de bu şekilde ilk defa denedim ve lezzetine bayıldık. Hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak uygun bir tavamın içerisine bir buçuk su bardağı toz şekerimi alıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre klasik su bardağı. Kaşık değdirmeden arada bir sallayarak şekerimin tamamen erimesini sağlıyorum. Karamel şerbet hazırlıyorum yani. Tamamen bu şekilde eriyene kadar bekliyoruz. Daha sonra içerisine iki su bardağı soğuk suyumu ekliyorum. Ocağımın altını kıstım ve dikkatli bir şekilde ekliyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum ve içerisindeki bu şekilde sertleşen şekerin tamamen erimesini bekliyorum. Karamel şerbetim gerçekten harika oldu arkadaşlar. Sizler de tam uyarak hazırlarsanız eminim ki tatlınız muhteşem olacaktır. Kontrol ediyorum ve tamamen eriyene kadar bekliyorum. Tamamen eridi ve artık şerbetim hazır. Etimeklerimi borcamın içerisine dizmeye geçtim. Tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullandım. Farklı tepsiler veya farklı borcamlarda kullanabilirsiniz. Bir paket tuzsuz etimek kullanıyorum. Etimeklerimi borcamın alt tabanına bu şekilde diziyorum. Bu şekilde borcamda hazırladığımızda bir paket etimek tam denk geliyor. Etimeklerimi dizdik, dizdikten sonra hazırlamış olduğum karamel şerbetimi kepçe yardımıyla etmeklerimin üzerine gezdiriyorum bu şekilde. Ilımasını veya soğumasını beklemedim. Direkt gezdirdim. Şerbetimi tamamen döktükten sonra bir kenara alıyorum ve ben de üst kısmı için tavuk göğsü tatlımı hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine yaklaşık yüz yirmi yüz yirmi beş gram kadar tereyağı veya margarinimizi alalım. Tavuk göğsü tatlısına tereyağını daha çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Yakmadan yağımızı güzel bir şekilde eritelim. Daha sonra içerisine bir su bardağı unumuzu ekleyelim. Unumuzu yakmadan kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Tavuk göğsü tatlınızın ne kadar güzel olmasını istiyorsanız ununuzu da o kadar iyi ve güzel kavurmanız gerekiyor. Bu şekilde unumu güzelce kavuruyorum.
Daha sonra içerisine bir litre soğuk sütümü ekleyeceğim. Bu şekilde güzelce kavurduktan sonra sütümü ekliyorum ve hızlı bir şekilde çırpmaya başlıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Hızlı bir şekilde çırptığınızda içerisindeki topaklar hemen gidiyor. Bu sizi tedirgin etmesin. Kaynama noktasına geldiğinde de şekerimi ekleyeceğim. Kaynama noktasına gelene kadar karıştırarak pişiriyorum. Kaynama noktasına geldiğinde bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum ve koyulaşana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum orta ateşte. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve bir miktar daha bekleyerek iyice kıvam almasını sağlıyorum. Kıvamı ve lezzeti gerçekten harika oldu. İsterseniz bu aşamada sizler tavuk göğsü tatlınızı sade kullanabilirsiniz. Ben içerisine çikolata ekledim ve çikolatalı yaptım. Lezzeti gerçekten çok farklı ve çok muhteşem oldu. İçerisine yüz yirmi gram kadar sütlü çikolata ekledim ve çikolatam eriyene kadar karıştırdım. Elinizde varsa bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ben sütlü çikolata kullandım. Gördüğünüz gibi son aşamada rengi ve kıvamı da bu şekilde oluyor. Etimeklerim de dinlenmiş ve şerbetini tamamen çekmiş oluyor. Hazırlamış olduğum tatlımın hepsini etimeklerimin üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi sakız gibi kıvamıyla, görüntüsü ve lezzetiyle harika bir tatlı oldu. Her yerine eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum. Üst kısmını güzelce düzeltiyorum ve soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Tatlımız bu kadardı. Çok az bir işlemi kaldı. Bu aşamadan sonra buzdolabımıza koyup dinlendiriyoruz. Buzdolabından çıkarmaya yakın ben de üst kısmı için krem şantimi hazırlıyorum. Uygun bir karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıyorum. O kısmı, kısımda bir sıkıntı olduğu için kameramdan videom silinmiş. Bir paket sade toz krem şanti ve bir su bardağı soğuk süt kullandım. Daha sonra güzel bir şekilde çırptım ve kıvamını aldı. Tatlımı soğuduktan sonra buzdolabına koyarken üst kısmını streç ile kapatmıştım. Açıyorum. Hazırlamış olduğum krem şantimin hepsini tatlımın üst kısmına alıyorum. Spatula yardımıyla her yerine eşit miktarda dağıtıyorum ve üst kısmını güzelce düzeltiyorum.
Üst kısmını Hindistan cevizi ile kaplıyorum. İsterseniz kaplamayabilirsiniz. Fakat Hindistan cevizi de bu tatlıya çok yakışıyor. Üst kısmını tamamen Hindistan cevizi serpiyorum. Artık tatlımı dilimlemeye geçiyorum. Tatlımı dilimliyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı silmeyi unutmuyorum. Krem şantimi sürdükten sonra tatlımı buzdolabına koymadım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde dilimledim ve yirmi dört kişilik tatlı elde ettim. Dilimlerin büyüklüğü ve küçüklüğü tamamen sizlere kalmış. Son olarak üst kısmının biraz daha renkli olması için üst kısmına Antep fıstığımdan koyuyorum ve süsleme işlemini de tamamlamış oluyorum. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemelerde kullanabilirsiniz süslemek için. Tatlımdan çıkartarak sizlere iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Bir dilim bir kişiye tam yetecek şekilde dilimledim. Son aşamada da görüntüsü bu şekilde. Görüntüsüyle de lezzetiyle de harika bir tatlı oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi arkadaşlar. Birlikte tadım testi yaparak kıvamına da bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık da bir kıvamı var. Ben dediğim gibi ilk defa bu şekilde denedim ve bu şekilde lezzeti çok çok daha güzel oldu. Sizlere de denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.